Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Hatay Antakya'dan sesleniyoruz. Yanımızda tesbih alanında faaliyetlerini sürdüren Onur Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Onur Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Bizlere ve izleyicilerimize kısaca kendinizi tanıtır mısınız? Ne zamandır bu sektördesiniz?
Onur Okyay, Hatay'ın Kurtuluş Caddesi'nde 9 yıldır bu işteyiz. Tesbihlerimiz el işi, doğal taşlar, kehribar taşlar olmak üzere çeşitli farklı şekillerde tesbih satışımız mevcut.
Evet, kısaca bahsettiniz ama ben sizlerden biraz daha detaylı bilgi almak istiyorum bu tesbihler üzerine. Şu anda gerçekten çok fazla tesbih tutkunu olan insanlar var, koleksiyon tutanlar var bunlarla ilgili. Çeşitleriniz nelerdir, renkleriniz nelerdir, neler üzerine daha çok satış yapıyorsunuz?
Genelde damla kehribar, ateş kehribar, sıkma kehribar üzerine, katalin, bir de eski kullanılmış tesbihler daha çok öngörüyor. Bu doğal taşlarda firuze taşları, akik taşları ve ona benzer renkli taşlara çok ilgi görüyorlar. 99'lu tesbihler, gümüş yüzükler, el işleme yüzükler.
Onur Bey, bizlere elinizde bulunan tesbihlerin birkaçını tanıtabilir misiniz?
O zaman size en güzel tesbihlerimden birkaç tanesini göstereyim.
Merakla bekliyorum.
Şu şekilde mesela Çekoslovakya kehribarımız var. Örme iplikli, tamamen el işleme, damarlı bir tesbihtir. Buna çok özen gösteriyorlar ve her yerde bulunmayan bir tesbihtir. Önemli olan da imameyle taşlarının aynı renk olması, aynı malzeme olmasıdır. Mesela bir tane daha tesbihimiz var. Litvanya damla kehribarımız. Bunu da 13 yıl önce 2007'de Katar'dan getirmiştim ben. 14 yıl oldu. Bunu çektikçe koku yayar bu. Litvanya damlanın özelliği budur zaten. Zaten görünüyor tipi de.
Kullandıkça kokusu çıkıyor.
Tabii. Litvanya damlaların genelde özelliği budur. Hafif bir reçine kokusu verir size. Bu şekilde. Bundan sonra damla kehribar kolyelerimiz özellikle bayanlara gramla. Orijinal kehribarların vücuda enerji verdiğini bilirler. Ondan sonra eski yüzüklerimiz, özellikle akik taşı ve el işleme yüzüklerimize çok özen gösteriyorlar. Bu şekilde göstereyim size. Şöyle akik taşları, üstünde çeşitli yazılar, ay yıldızlı akik taşları, damla kehribar yüzüklerimiz de çok gündemde şu anda.
Peki sizlerin bu güzel hizmetinden yararlanabilmeleri için izleyicilerimize iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız? Sizlere nereden ulaşabilirler?
Instagram sayfamız aktiftir. Bir de WhatsApp numaramız vardır.
Kullanıcı adımız nedir Instagram'da?
Antioch Koleksiyon Tesbih
Olarak sizlere ulaşabilirler. Konum numaranız orada mevcuttur. Hatta tespihlerinizin görselleri de muhtemelen vardır.
Evet, günlük çekim yapıp bütün sayfamıza güncel tesbihlerimizi atıyoruz. Kargo gönderimi de yapıyoruz. Türkiye'nin her yerine, dünyanın her yerine.
Peki son olarak izleyicilerimize ne söylemek istersiniz?
İş yerimizi görmeniz gerekiyor.
Diyoruz ve sevgili Onur Bey'e verdiği bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.